Hiç bakmıyorsun bu yana da.
Bakıyorum teyzeciğim.
Öyle bakmak değil. Hadi. Esmerim güzelim tuti dillim ben yanıyorum. Aman Allah.
Teyzeciğim ben de yanıyorum vallahi.
Devam et Halis. Hadi. Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa barışalım, kumru gibi koklaşalım. Ay ay dur, ne yapıyorsun, sapıttın mı sen yine?
Koklaşalım teyzeciğim.
Ah, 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 ah.
Teyzeciğim. Sapıttım vallahi. Enerji fazlam var teyzeciğim.
Sabri Bey! Yetiştir misiniz?
Tutamıyorum kendimi.
Ah, ay!
Aman Allah'ım, ne oluyor?
Ay, Sabri Bey!
Dur sapık.
Ya kurtar!
Ah!
Ay, ay, ah, ah,
Şarkı söylüyoruz amcacığım, öpüşe koklaşa.
Vallahi vururum seni. Sapık!
ah.